Sislerin ardında, soğuk Pasifik sularının ortasında yükselen Alkatraz, sadece bir hapishane değil, özgürlüğün hayale dönüştüğü, sırların taş duvarlara gömüldüğü lanetli bir ada gibiydi. Alkatraz Kaya lakaplı federal cezaevi, ABD'deki en tehlikeli suçlulardan bazılarını barındırıyordu. Alkatraz Adası önceleri San Francisco Körfezi'nin girişini korumak için bir deniz savunma kalesi olarak kullanılıyordu. ABD İç Savaşı sırasında adanın izolasyonu, sarp kayalıkları ve etrafını saran hızlı, soğuk akıntılar nedeniyle yakalanan konfederasyon mahkumları burada tutuldu. 20. yüzyılın başlarında askeri hapishane olarak yeniden inşa edildi. 1930'larda ABD içki yasağı sırasında yaygınlaşan organize suçlarla başa çıkmaya çalışırken Adalet Bakanlığı burayı devraldı. Kısa süre sonra federal hapishane sisteminden en korkunç mahkumlar gelmeye başladı. En ünlü mahkumlar arasında kötü şöhretli gangsterler Al Capone, Mickey Cohen ve George Kelly'nin yanı sıra daha sonra Alkatraz kuşçusu olarak tanınacak olan hükümlü katil Robert Stroud da vardı. Panorama oraya gitmeden 4 yıl önce Frank Lee Morris adaya gelmişti. Henüz 11 yaşındayken yetim kalan ve 13 yaşında ilk suçundan hüküm giyen Morris, hayatının büyük kısmını çeşitli ıslah evlerine girip çıkarak geçirmişti. Oldukça zeki olan Morris, uyuşturucu bulundurmaktan silahlı soyguna ve hapishane firarlarına kadar geniş bir suç dosyasına sahipti. Louisiana, eyalet hapishanesinden kaçmasının ardından Ocak 1960'ta Alcatraz'a gönderilmişti. Buraya varır varmaz nasıl kaçacağını düşünmeye başladı. Hücresinin bulunduğu blokta banka soymaktan hüküm giymiş John ve Clarence Anglin kardeşler ile 1907'den beri Alcatraz'da mahkum olan Alan West de vardı. Birbirlerini daha önce birlikte kaldıkları hapishanelerden tanıyan bu mahkumlar bitişik hücrelerde kaldıkları için geceleri birbirleriyle konuşabiliyordu. Morris'in önderliğinde 4 mahkum kaçmak için ayrıntılı ve cüretkar bir plan hazırlamaya girişti. Birkaç ay boyunca mahkumlar lavabolarının altındaki havalandırma deliğinin etrafındaki betonu yonttular. Tuzdan zarar gördüğü için bu çok zor olmadı. Yemekhaneden aşırdıkları metal kaşıkları, elektrikli süpürge motorundan yapılmış bir matkabı ve atılmış testere bıçaklarını kullanarak tünel kazdılar. Matkabın gürültüsünü bastırmak için Morris, mahkumlara günlük uygulanan müzik saati boyunca akordiyonunu çalıyordu.
Koridorda sürünerek geçebilecekleri kadar büyük bir delik açtıktan sonra hücre bloğunun boş üst katına tırmanıp gizli bir atölye kurdular. Hücre duvarındaki delikleri gizlemek için hapishane kütüphanesindeki dergilerden sahte karton piyer ızgaralar yaptılar. Atölyede derme çatma bir lastik sal ve 50'den fazla çalıntı yağmurluktan can yelekleri yaptılar. Kauçuğu su geçirmez şekilde birleştirmek için hapishanenin sıcak su borularını kullanarak erittiler. Daha sonra akordiyonu salı şişirmek için bir alete dönüştürdüler ve kontrplak parçalarından kürekler yaptılar. Ancak çalışmak için hücrelerinden ayrılıp atölyeye çıktıklarında düzenli gece teftişleri yapan gardiyanlardan yokluklarını gizlemeleri gerekiyordu. Bu yüzden sabun, diş macunu ve tuvalet kağıdı kullanarak birer kafa yaptılar. Gerçekçi görünmeleri için hapishanenin berber salonundaki saçları kullandılar ve çalıntı boyalarla onları ten rengine boyadılar. Daha sonra bunları yataklarına yerleştiriyor, uyuyor gibi görünmeleri için battaniyelerinin altını vücut şeklinde giysi ve havlularla dolduruyorlardı. Derme çatma, kaçış teçhizatları üzerinde çalışırken bir yandan da bir çıkış yolu arıyorlardı. Tesisat borularını basamak olarak kullanıp 9 metreyi aşkın tırmandılar ve bir şaftın tepesindeki vantilatörü açtılar. Onu yerinde tutmak için sabundan sahte bir cıvata yapmışlardı. Nihayet 11 Haziran 1962 gecesi dahiyane planlarını uygulamaya hazırdılar. Gardiyanları kandırmak için kukla kafaları yataklarında bırakan Morris ve Anglin kardeşler hücre duvarlarındaki deliklerden sürünerek dışarı çıktı. West'in kaçışı hücresinden zamanında çıkamayınca suya düşmüş ve diğerleri onsuz çıkmıştı. Üç mahkum hapishane binasının çatısına tırmanmış, derme çatma botlarını taşıyarak gardiyan kulesinin görüş alanında koşmuş, dışarıdaki bir tahliye borusundan kayarak inmiş, hapishane avlusunu geçmiş, 3,7 metre yükseklikte iki adet dikenli tel örgüyü aşmış ve adanın kuzeydoğu kıyısına doğru dik bir setten tırmanarak inmişlerdi. Suyun kenarında botlarını şişirip gecenin karanlığında gözden kayboldular. Ertesi sabah kukla kafalar bulunana kadar alarm verilmedi. Hapishanede çalışan gardiyanların aileleri de adada kalıyordu. Jolene Babiak'ın o sırada Alcatraz'da müdür yardımcısı olan babası alarmı vermişti. Uyandığımda siren hala kulakları delecek gibi çalıyordu. Son derece gürültülü ve oldukça korkutucuydu diye anlatıyordu. 2013'te BBC Witness History programında. Şok olmuştum ve ilk düşüncem bunun bir kaçış girişimi olamayacağıydı. Ama tabii ki öyle olmuştu. Cezaevi derhal tecrit altına alındı ve memurların kaldığı yerlerde dahil olmak üzere tüm binalarda yoğun bir arama yapıldı. Bu arada Jolie'nin babası yüzlerce kolluk kuvvetine günlerce çevreyi köşe bucak arattı. 14 Haziran'da sahil güvenlik mahkumlardan birinin küreklerini buldu.
Aynı gün işçiler, Anglin kardeşlerin kişisel eşyalarından oluşan ve lastikle mühürlenmiş bir paket buldular. 7 gün sonra salın bazı kalıntıları Golden Gate Köprüsü yakınlarında karaya vurdu ve ertesi gün ev yapımı can yeleklerinden biri bulundu. Ancak 3 kaçak bir daha hiç görülmedi.